Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü konumuz yaşlı adam, ihtiyar adam. Maşallah, subhanallah. Gördüğünüz gibi tertemiz, ayağında beyaz çorabıyla, saçıyla sakalı ağarmış bir adam abimiz var. Bir arkadaşımız kütüphanede falan izliyormuş bazen. Abi çıplak çıplak izleyemiyorum, kusura bakma. <laughs> Aklıma geldi, ben dedim bari giydirelim adama. Bugün mübarek olduk. Başka gün ne giyeriz bilmiyorum. Bir ara vücutlu çıkarız. Yaparız bir şeyler ya. Her şeyi yapmayı düşünüyorum. Önce şu gübreleri toplayalım. Bu arada arkadaşlar videoya 150 like geldiğinde yeni bölüm gelecektir, emin olun. Ben şu dışkıları, halk dilinde bokları toplayayım. O domuzlar büyüyor. Çok güzel lan. Domuzlar büyümesi demek bize para demek oluyor. Bir arkadaşımız yazmış siyah tavuk al. Hani rengarenk tavuklar çoğalsın diye. Çok mantıklı ama şu an tavuk kümesi kurmadan tavuk almayı düşünmüyorum. Bir kümes yaparız, ondan sonra alırız herhalde. Şu çitleri birbirine iki tane şey koyarak yanaştır demiş birisi de. Şu neydi ismi bunun? Yani çit koy. Şu mandırana yakınlar yani birbirine yanaştır demiş. O da mantıklı ama ben şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Bakın şöyle çaprazlamasına 1, 2, tam çapraz. 8, 9, 10, 11, 12. 12'de bir sene olur. Yani 11'de bitmiş, 10'da bitmiş olsa ya da orası biraz da şey olmuş olsa tam denk geliyor. Çok güzel. Bu mantıklı. Bunu yaparız. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben biliyor musunuz? Ben biraz müsaadenizle, yüksek müsaadenizle ben biraz odun biriktireyim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü gerçekten şu an çok odun lazım. Odun da aracı alırım. Araç dediğim şu bizim Ford Connect Transit aracımız. Bidonumuzu da alalım. Bidon boş. Şimdi bunu dolduracağız. Doldurduğumuz yerde sık olan yaşlı, yani ihtiyar ağaçlar keseceğiz. Çünkü aradığımız zaman rahat bir şekilde arayıp bulalım. Yeni gören arkadaşlar varsa abone olursanız çok çok sevinirim. Bakın burada biraz yaşlı ağaç var. Onları keserim ben. Orada da vardı yaşlı ağaç.
Bu arada arı derken arı aldım ben de. Büyük ihtimal arıyla ilgili kısa bir short videosu da atabilirim belki ara ara. Hani köye gittiğim zamanlar, hafta sonları belki de. Bilmiyorum tam ne zaman atacağım ama atacağım yani, emin olabilirsiniz. Arı ile ilgili. Çünkü ben arıya bakmayı az çok biliyorum. Hani tamam, arılar hakkında her şeyi bilmiyorum açıkça söylüyorum ama hani arıya bakabileceğimi düşünüyorum ben. Bal arısına daha önce baktım çünkü. Oradan bildiğim kadarıyla, ettiğim kadarıyla devam etmeyi düşünüyorum. Biraz arı alayım dedim. Hani dışarıdan bal almaktansa kendi balını büyüt daha üret daha mantıklı. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum. Benim imkanım olduğu için böyle düşünüyorum bu arada ben. Hani bakabilme imkanım var. Bilgim de olduğu için daha önceden baktığımızda da yeterli ekipmanımız vardı. Bu da demek oluyor ki benim araya bakmam için, daha doğrusu bakmamam için geçerli bir sebep yok. Ve ben biraz odun keseyim müsaadenizle. Az bir şeycik topladım şu an için. Bu yetmez tabii ki de, bunun farkındayım, biliyorum. Ama idare edeceğiz şu an. Yetmezse bir tık daha gelir, bir tık daha toplarız. Hiç sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Dağları yerinden oynatamam ama dağdan aşağı da kaya yuvarlayabilirim. Öyle yetkilerim var. Bu arada yakında shorts videosu kedilerimi de atacağım. Bilginiz olsun. Hani oyunla alakalı değil ama belki isterseniz diye. Hani izlerseniz atacağım. İzlenmezse atmayacağım tabi. Bir atarız 3-5 tane. Baktık gitmiyor. Atmayız. Oğlum bir dur. Nasıl kapıda hep durun. Ulan. Altımızda tahta var. Rahat durmuyor. Not lan. Çalmayacağımız şeye gittik aldık hala. Hadi koy yavrum da beni yorma. Hadi aslanım benim. Hadi hadi sizinle biz daha neler yapacağız var ya, bu çiftliği gökdelenlere boğacağız abi. Bu arada Ranch Simulator'da üstüme kimseyi tanımıyorum. YouTube tayfasından diyeyim ben size. Hani normal oynayanları söylemiyorum arkadaşlar. Benden farklı olanlar vardı çünkü görmedim onları. Ama YouTube tayfasından %80 %90'ını gördüm. Ve gördüklerimde de iddialıyım, bir numarayım. O kadar açık ve net. Burayı kessek mi acaba? Yok, dursun ya burası. Şöyle bir gidelim biz bir çiftliğimize bir.
Giderken tabii şu an için hepsini öldürmesem de birer tane öldürüp olduk yere bırakıyorum. Oldukları yere. Bu niye yapıyorum? Geçerken ihtiyacım olduğunda toplayacağım. Veyahut da sepeti bulduğumuz zaman, yani sepeti yanımıza aldığımız zaman yoldan geçerken toplamak için şimdiden hazır hale getiriyorum bir nevi. En azından ben onları öldürdüğüm zaman yenileri spawn olacak bu arada. Unutmayın onu. O da bizim işimize yarıyor. Kapıyı yapmadan bir şey unuttuk biz. Ne unuttuk arkadaşlar? Yemlik ve yalak. Evet, unuttuğumuz en büyük şeylerden birisi bu. Yemlik ve yalak. Şimdi yemlik ve yalağı büyük ihtimal ortasını yapacağım ikisinin. O yüzden bunu bu tarafa koysam daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Şöyle bir yemlik. Yeterli mi? Yeter. Fazla bile anasını satayım. Bir de yanına su. Tamam, bu kadar yeterli. Fazla abartmayacağım. Yeter diye düşünüyorum. Şunu da koy. Şunu da koy. Tamam. Bitti, bu da bitti. Ops, tamam. Aa dur da iş kapıyı yapmadık. Aa buraya geç çit koyacağız. Gerek yok ona. Akşam mı oldu lan? Dur zamanı biraz hızlandıralım da biraz daha hızlı akşam olsun. Hızlıymış gerçi. 16 taneymiş. Tamam. Bir şey soracağım, yanlış anlamayın da. Ulan biz ahır yaptık da biz şeyi nasıl yapacağız? Buraya otomatik yemliği nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben onu hiç düşünmedim. Her şeyi düşündüm, onu düşünemedim. Tamam bak, yemliği buraya koruz. Da nasıl olacak o iş? Sıkıntılı. Problemli bir iş. O zaman ben şimdi dış kapıyı kapatayım. Şu an bir şey görmeyebilirsiniz. Ben de pek fazla göremiyorum. Bir yatalım. Oraya farklı bir şey uygulamamız lazım. Nasıl bir şey olduğunu düşünemiyorum daha. Hani yemlik koysak olur tamam ama düşündüğüm gibi olmayabilir. Ya şurayı kapatayım ben en iyisi. Yani orayı kapattıktan sonra nasıl yine açabiliyoruz abi. Bizim elimizde olan bir şey bu.
Tamam. Olmazsa açarız daha sonra anasını. Çok mu zor sanki? Benim demirler var. Demir ben nereye koyduydum? O kapıda yok. Bu kapıda var mı? Burada da yok. Burada var mı? İçeride var mı? Yok. Al gel. Önemli değil. Al gel. Direkt koy. Zaten bir tane demir lazım. Yani bir demir için uğraştığınızda değmez değil mi? Al sana kapı anasını satayım. Bitti. Onu oradan yıkacağız büyük ihtimalle. Belki yıkmayız ya. Dursun, daha sonra kullanırız. Bilmiyorum. Şu an için yani bir fikrim yok o şeyde, şurada, yemlikte. Yanımızda yok bir tane. Dışkı toplamaya devam. Yeriniz neresi sıçtı? Buraya mı sıçtınız? Nasip olursa ne zaman topuz alıyorsun sen? İyi, bayağı şişmiş yine o. Yakında o da bızbızlar. Yanındakiler de bir iki güne kalmaz bızbızlar. O da oradan geçer. Şimdi burası halloldu. Şimdi bir şey deneyelim biz bir. Yemliği. Hadi yemliği buraya koyduk. Suluğu da yanına koyduk. Bunlar buna engel olmaz ama bu mesafesi bir. Ha, bu ahırı ayda buna yetişmiyor ki. Aga be. Ulan buna yetişse çok iyi olacak. Onun yerine buraya koysak nasıl olur? Tabii canım. Deneyelim. Boşluk. Şuraya da boş bırakacağız nasılsa. Burası ve şu. İkisi de aynı mesafesinden. Ah lan. Ulan. Aga bakar mısın? Çizgisinde kalıyor, çizgisinde. Vallahi çizgide kalıyor. Nasıl yapacağız? Biraz daha yanaşamaz mıyız bu tarafa? Yanaşamayız. Sıkıntılı. Ulan. Bak böyle olsa içeri giriyor az bir miktar. O girdiği miktarda yaparız. O da oraya gidiyor. Bitti. Yani sağımızdaki solumuzda bir kalmış oluyor gerçi yine. Buna bir sistem düşünürüz. Geç daha sonra paramız olacağı için arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmam şimdi aslında. Daha sonra oyunda paramız olacak değil mi çok fazla? Ya hepsinin sonuna birer tane böyle koyalım. Ne yapacağız? Zarar mı edeceğiz anasını satayım? Paramız mı bitecek sanki değil mi? Biz bunu boşuna düşünüyoruz. Tek zorluk olan iş burayı biçmekte. Evet, tek zorluğu o. Başka zorluğu bence yok.
Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Zor olarak tek o iş var şu an. Şu çit işini de hatta bize halledeyim. Ya şimdi böyle koyduk ya. Bunu 1, 2, 3 tane koy böyle. 3 tane geri gittim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane. Gene az. Bunu bir tık daha bizim tarlaya yaklaşmamız lazım. Aa, buraya kapı koruz. Şöyle. Bu da olmadı. O zaman bunu biraz içe. Sonra bir düz kapı. Bir daha böyle kapı. Dur şunu yukarı biraz bükelim. Ah lan, çok güzel yaklaştık ha. Onu o zaman en baş değil de bir tane yana atsak nasıl olur? Veya iki yana atsak nasıl olur? Şöyle mesela duruyor ya bu. 1, 2, 3 yapalım. Ya da 2 yapalım. Şöyle olsun bu da. Oha, tam ayarladık. Tam. Sadece birazcık kötü gibi durdu sanki. Şurayı düzlemiş olsa daha iyi olmaz mı abi? Şunu şöyle kırıp da. Tamam. Bunu da kır şimdi. Şöyle yapsak nasıl olacak peki o? Bir de bunu deneyelim. Yani bu daha bir iyi oldu. Tam içine de geçmiş oldu. Evet. Bunu güzel bir de boyama yaparız buna biz. Yakıştı ya. Vallahi yakıştı. Bu arada şey sorun olmuş. Tüfek sorun olmuş. Eğer o arkadaşı bu videoyu izliyorsa avcı var. Avcıya gidiyorsun abi. Görevini alıyorsun. Görevini yapıyorsun. O sana tüfeği otomatik vermiş oluyor işte. Gördüğünüz gibi tab tuşunda. Benim mevcut tüfeğim. Ballar aldık mı? Aldıydık geçen son. Bir daha alsak mı acaba? Oyunu kaydedeyim, korkmaya başladım. Bilgisayarda ses geliyor şu an. Gıyır gıyır ses geliyor bilgisayardan.
Ah, görüntü güzel olsun. Tamam ya, o ahırı hallettik. Şimdi paramız var mı? 1100. Domuzlar oraya dolmayı düşünüyorum da. 22. Keçi alıyoruz. Karar verdim ya, artık keçiye geçelim. Çünkü gerekiyor. Gerekiyor abi. Gerçekten gerekiyor onlar. Şöyle şuraya koyayım bunları ben. Daha sonra ayarlarım yine ben bunları. Bunu da buraya koy. Bunu da bunun yanına koy. Ben keçiye gidiyorum abi. Bir keçi çobanı olalım. Ve isteyen arkadaşımız var. Bir tane de siyah tavuk alalım da. Farklı renkte, pardon, siyah değil. İki tane tavuk alalım. Diğer renklerde. Tavuklarımız da renkli renkli çoğalsınlar. Tek renk üzerinden gitmeyelim. Normalde almayacaktım. Ama sırf geldiğim için paramız yeterse alacağız. İki ondan iki ondan mı alayım yoksa... Yok ya, para yetmeyecek. Beyaz alalım iki tane. Beyaz ve sarı alalım. Bir dahaki sefer aldığımızda tam zıttını alırız. Sığır ineği şu an işimize yaramaz. Tavuk 50. Bizimkinin sarıydı. Beyaz ve siyah. Başka ne var? İnek kupası küpesi değil. Abi zaten sera işine girmedik. Dur. Oha, bir K yakın para gitti lan. Ana para bitti. Domuzun bir an önce buzağlaması lazım. Yoksa bittik biz. İnşallah bunu buraya takabiliriz, koyabiliriz. Taşıyabilir bunu. Ha, taşımasa var ya kafayı yerdim ben. Çünkü ben onu gidip götürüp gelesiye kadar bu buradan kaybolacaktı. Bunların götünün altına dur hadi. Beyaz gel. Bir daha yani bir dahaki bölüme de, bir sonraki bölüm daha doğrusu, tavuk kümesimizi yaparız, büyüğünü, lüksünü. Tavukları da düzere koruz. Ağzım patlıyordu az önce. Az kaldı. Anam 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 anam. Korkuyorlar. Öyle bir şarkı mı geldi lan vardı? Ah, dilime dolandan nasıl satayım. Neydi şarkı? Korkuyorlar geliyor olan o muydu lan? Her neyse canım.
Ulan iyi çarpmadan geçtik. Aa dur. Biz onları oraya kuramayız ki. Lan aga be. Bırakamayız çünkü diğerini biz daha depoyu yapmadık. Depo için para bitireceğiz şimdi. Neyse bir bölüm idare edeceğiz artık. Ma. Neyse bokları var. Boklar birikir en azından. Benim bir an önce o şeyi yapmam lazım. Gübre şeyini. Geçilerim benim. Geçilerim. Ha, domuz yavrulayacak. Ha, o değilmiş sanırım. E diğeri büyüdü mü? Büyüdü abi. Ben bunu artık öldüreyim. Yanlış mı düşünüyorum? Çünkü şöyle düşünün. Yavrular artık büyüdüğü için o şey yapana kadar, çiftleşecek olana kadar. Ama olmaz ya. Yavru hala küçük kalabilir. Bizim acilen o tarafa şey yapmamız lazım. Yemliği. Yapıp bu bölgeyi yıkacağız. Çık oradan lan. Lan sizin ben. Aha. Allah kalbi koydu. Yani çocuğu koydu alnına gel. Ay senin sülalene ben. Oğlum. Geç geç içeri. Senin iş. Sen dur gelsin. Gel. Kaç oğlum önümden, salak mısın ne boksun? Allah Allah. Gel sen de içeri koş. Bok var. Hepiniz dışarı çıkın. Bok var dışarıda. Hayret bir şeyler ya. Haksız mıyım arkadaşlar? Yapmayın etmeyin. Söylemek istemiyorum da bu ne ama ya, yeter ya.
Demirleri de atalım. Şimdi hepsini sonra yapacağım ya. Kararlaştırdım. Kafamda kurdum ben onu artık. Dırı. Önce bunu yapalım bir. Yani hepsi derken ikisini de bir yaparız. İkide bir yaparız. Zaten ikisine birden yetiyor. Tamam, ikisini rahat bir şekilde yetiyor lan. Bizim koyduğumuz yalağa yetiyor inşallah. Dur. Kapını dek. Oy, ucundan kurtarıyor yine. Vay anasını. Tamam. Koy buna demirlerimizi. Abo. 40 çimento, 100 tane demir. 150 de buna. Para. 250 demir. Nereden bulacağız 250 demiri? Bulamayacağız tabi. Kolay mı lan 250 demir bulmak? Para lan o. Ama buldum lan ben. Dur sen dur. Ben domuzu öldürürüm. Bak, domuzu öldürüp bir işler yapabiliriz. Saat 7'de dükkan kapanıyor. Zamanı normal haline çek abi, şuradan hızlandırma işini kapatmış ol. Tamam. Erkek sen misin? Gel. Korkmayın la, korkmayın, ben sizi ne yapayım la. Tamam, et için lazımdı. Bu işte öldürdük onu da. 2 kutu artı 2 çıkıyor bundan dostum. Ha, bir de dedemi dinleyin işte öyle. Sağa sola kaça kaça durursunuz artık öyle. Beni dinleyin, kafanız rahat olsun. Daha keçi peyniri mi? Ananı dursun dursun. Fiyatlara bakalım bir. Fiyatlarda sıkıntı varsa, hani X mix yoksa satmayacağım büyük ihtimalle. Avetini toplayıp onları satarız. Onlar da para en azından. 3 tane avetimiz var.
Kaç para çıkıyor buradan merak ettim bunu. Evet çarpanı var. Şaka gibi. Gideyim toplayayım bari üçünü. Lan toplasam çıkmaz. Toplamasam çıkar. Şu ağaçlar bir kesin burada iyi ağaç var. Tuhaf vallahi tuhaf. Biz nerede bulduk onu? Çiftliğin girişte mi vurduk? Burada bir yerde vurmuş olmam lazım. Evet orada vurmuşuz. Sağımda bir tane var. Bir tane petrolün orada var. 3 tane. Üçerden yeter. 9 tane et yapıyor. 9 et de 20 dolardan 18 180 yapar. Yeter abi. Belki de öldürdüğüm için doğdu onlar. Bir daha vardı, onu da bulalım. Üst bölgede miydi? Bu arada vakitimiz daralıyor satmak için. Bir an önce gitmemiz lazım. Geçmişiz lan. Ben de diyeceğim burada vurmadım mı diyecektim. Ha, arabada ite ite nereye getirmişler. 9, 12 tam oldu. Bir et eksik kaldı. Tamam şu avetleri satalım da. 180 200 neyse alalım paramızı. Arı arıyorum, arı hala bulamıyorum. Çok tuhaf. Demek günlük belli miktar arı oluyor. Yani arının balını yapmasam bile oyunda sınırlı olabileceği için en fazla bende olmasını istiyorum. 189 sat abi. Domuz için bir gün geçmesi gerekiyor. Ben bir gideyim yatayım geleyim. Zaman azıcık da hızlandıralım şöyle bir. 20 olsun. Hızlı bir şekilde geceniz de bitsin. Sabah olsun. Yatağı yanımıza alsak böyle bir sıkıntı çekmeyecektik. Tüm yatağın suçu.
Hadi daha saat dolmadı ki. Biz ne alacağız bu paraya? Hiçbir şey alamıyoruz. Erkek çıktı mı başka? Bari. Biri büyüdü. Burada çok bok var. Ben bunları toplamam lazım. 3.5 kilo. Buradan çıkarız. Sıkıntı yok onda da. Lambamızı da yakalım o zaman. Bunu da al. Şunu da al. Başka? Lan dur düşme içine. Şunu da al. Al şundan al lan. Sabahlar olmasın. Aman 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 ey. Var mı başka? Yok herhalde. Yavru yaptın mı? Domuzcuk. Yapma lan lan. Lan yapsana lan. Lan hadi lan bir yavru yap artık yeter lan. Bir an düşündüm yanlış hani dişimi bozuk diyecektim de iyi bulmamışız. Dişler genellikle duracak. Dişlere bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bir kumar oynayalım. Çarpan varsa devam. Çarpan yoksa videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Nasıl mantık? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sat. 780 yeter. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.